Geben mahallemizde, orman mahallemizde iki adet bal ormanı kurduk. Bir tanesi bulunduğumuz yer Geben Bal Ormanı, diğeri de Meryemçil Bal Ormanı. Bulunduğumuz yerdeki bal ormanı 218 dekar. Buraya 2017 yılında tesis edildi burası. 14.300 adet işte akasya, alıç, kestane, kızılcık, at kestanesi gibi arıcılarımızın rağbet ettiği, talep ettiği, bizim onlarla görüşmemiz sonucunda tabii bu bitkileri dikme kararı aldık. Sadece kendimiz görüşümüzle değil. Buradan maksat yılın yani 2-3 ayı değil, olabildiğince daha fazla arıcıların buradan bal elde etmesi, çiçeklenme süresini daha fazla arttırmak, bu şekilde arıcılarımızın hem bal kalitesi olarak daha kaliteli bal üretmesini sağlamak hem de daha fazla süre içerisinde burada konaklamalarını ve bal üretmelerini sağlamak, temin etmek.
Orman Genel Müdürlüğü burada bize bal ormanı oluşturdu. Arılarımız şu an rahat. İniş kalkış olarak, giriş çıkış olarak çok rahatız. Oturum olarak rahatız. Şimdi bal ormanı olduktan sonra daha güzel bir yerimiz oldu. Arılarımız daha rahat etti. Balımız da arttı. Kalite olarak, arı verimi olarak daha güçlü duruma geldik.
Daha önce arılarımız rahat bir ortam sağlanamıyordu. Rüzgar alan alanlar oluyordu. Onun içinde 10 arısı, 15 arısı olan hobici diye tabir ettiğimiz arıcılar geliyordu. Onlar da az miktarda balla buradan dönüş yapıyorlardı. Bu ormanlar oluşturulduktan sonra biz buraya 250, 300, 500 arıyla gelip oturabiliyoruz. Ve yüksek miktarda bal arıyoruz. Yapılan setler bizim arılarımızın rahat rüzgar almadan bal yapmasını sağlıyor.